Şii ve Sünni arasındaki dini çekişmenin bir parçası. Kudüs'ün kutsal topraklar üzerindeki önemi çok büyük. Hem İslam hem de Yahudilik için kutsal bir şehir ve bu yüzden çatışmanın merkezinde yer alıyor. Tarih boyunca bu bölge hep ateş hattı oldu ama şimdi ateş, kıyametin fitilini ateşler gibi büyüyor. Dini metinlerde de bu savaşla ilgili işaretler var. Kur'an, hadisler, Tevrat ve İncil'de pek çok alamet bulunuyor. Özellikle Şam fitnesi, Horasan'dan çıkan siyah bayraklılar gibi. Bu metinlerde anlatılanlar yaşananlarla şaşırtıcı biçimde örtüşüyor. İsrail'in Şam'a müdahalesi büyük bir fitnenin başlangıcı olabilir. Bu sadece siyasi bir çatışma değil, ruhani bir uyarı da olabilir. Hadislerde Şam bölgesindeki fitneden ve Mehdi'nin çıkışından söz edilir. Şam fitnesi